Merhaba arkadaşlar, ee, bugün sizlerle e, e, Bus Simulator Ultimate oynayacağız. Sizin hep futbol editi, hep futbol oyunu olmasın. Ee, bir günde e, bir otobüs oyunu çekelim dedik. Hemen bir arabayı da çalıştırayım. Bir dakika. Bir dakika hemen. Heh. Hemen gidelim. Çarpmayalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bir bagajları açıyorum.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Kapıyı da açalım. Arkadaşlar bu andayken sizi bekletmeyeyim. Şöyleden sesini kısam. Şimdi arkadaşlar ben size arkadaşlar size şey de vereyim. Hop. Size hazırladığım reklam videosunu göstereyim bari. Evet, evlerinizde sıkılıyor musunuz? Bence hiç sıkılmayın. Evde sıkılmaktan daha zevkli çiçekler var. Artık oturmayın, E T S oynayın. E T S oynamak çok eğlenceli. Size herkese öneririm. Ama E T S'ye ödeyecek paranız mı yok? Hiç sorun etmenize aslında hiç gerek yok. Retarder T V'de izleyerek de oynamış kadar olursunuz. Retarder T V'de size göre bir sürü E T S videosu bulunmaktadır. İki ay önce paylaştığı videodan sonra bir ara vermişti. Ama artık şimdi büyük videolara geçiş yaptı. Artık yeniden sizlerle birlikte. Size görüşürüz diyorum. Bir sonraki reklamda görüşürüz. Hmm. Hemen bir klimayı da açıveren arkadaşlar. Sesim de geliyor değil mi arkadaşlar? Evet geliyor. Şuranın da sesini bir açıveren. Tamam. Şimdi iki yüz elli dokuz kilometre gideceğiz. Evet, vitesimizi geç çekelim. Yolculuğumuz e, Tekirdağ Kocaeli galiba. E, e, tam tersi de olabilir. Hemen şöyle. Tekirdağ yazıyor galiba.
Rota oluşturuldu.
İşte hayırlısıyla gidelim arkadaşlar. Sayı az önce gösterdiğim reklam arkadaşlar. İlk yaptığım edit e, bilgisayarda CapCut indirdim arkadaşlar. CapCut'ta bir e, edit yapayım diyecektim arkadaşlar. E, arkadaşımın kanalına e, reklamını yaptım. Tabi arkadaşlar küçük bir sorun var. Onun kanalı ben. İşte edit kanallarına haksızlık yapılıyor arkadaşlar. Benim şu an yirmi dokuz bin, yirmi beş bin izlenmem var. Ama e, elli altı aboneyim. Adam yedi bin izlenmesi var. altmış dokuz abone. İnternet yok mu, giremiyorum. Yok maalesef. Otobüsün üstüne. Daha oyuna yeni başladım sayılır zaten arkadaşlar. Sadece birkaç tur oynadım. Sizlerle birlikte bunun birçok bölümünü çekeriz. Allah. Evet. Evet, ilk hatamızı yapmış bulunmaktayız. Şu artık klimayı da kapatalım. Şu an. Bak adam gibi adam işte ya. Böyle insanlara ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar. Türk bayraklarını açmışlar. Köprüden geçiyoruz. Şimdi Avrupa'da, Avrupa yakasında Asya yakasına geçiyoruz. Maşallah sağda gemi vardı. Ne gemisiydi ki acaba? Polis gemi geldi ki acaba? Dahakine artık şehrin. Radyo açar mısın? Açıyorum diyeyim de açmayacağım ya. Niye açayım ya? Şimdi arkadaşlar size radyo belki e, sevmediğiniz müzikler olabilir açtığımda. O yüzden açmayacağım. Yemek servisi versek mi? Verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bayraklarımıza. Maşallah. En çok Türk bayrağı var. Otobüs çekil çekil çekil. Ben geçeceğim.
Tabi arkadaşlar ben bu oyunu ee, bilgisayardan mobil oyun açan bir program kullanarak oynuyorum. Ve kötü olan şey klavyeyle oynuyorum. Keşke direksiyon setim olsa. Keşke olsa be. Evet arkadaşlar, buraya kadar kestiğim için özür dilerim. Ee, hayır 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 hayır. Yine çarptık ya. Duramadım. Evet, e, size şöyle, bu video kısa olacak. Çünkü bazı yerlerde kesmem gerekiyor. Ee, bu da size biraz seyir zevkinizi bulabilir. Ama e, videoyu uzun tutmak istemiyorum. E, çünkü F M videolarından biliyorsunuzdur bir yirmi otuz dakika oluyor. Bence zevkli olmaz. İzleyici için boşa zaman kaybı olabilir. Kısa sürsün, zevkini versin, devamını merak ediyorsa bu öyle olması daha makul bence. Hayır hayır. Tabi biraz kasıyor da olabilir sizin gözünüzde. Sizin internetten dolayı değil, benim internetten dolayı kasıyor olabilir arkadaşlar. Zaten arabada bu nasılsa en son ne zaman sürdüysem artık ben bunu. Bizim benzin de benzin değil de bir mola verelim adamlara ya. Ha, bura mola. Dur, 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 dur. Maşallah. Yine çarptık. Lan. Şurada duruyoruz galiba bir yerinde. Şu, ha şura şura şura. Evet. Ay. Şöyle. Allah'ın izniyle park edeceğim.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Heh.
Mola bitiminde yerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hemen molayı verdik arkadaşlar. Şöyle. Evet, evlerinizde sıkılıyor musunuz? Bence hiç sıkılmayın. Evde sıkılmaktan daha zevkli seçenekler var. Artık oturmayın, E T S oynayın. E T S oynamak çok eğlenceli. Size herkese öneririm. Ama E T S'ye ödeyecek paranız mı yok? Hiç sorun etmenize aslında hiç gerek yok. Retarder T V'de izleyerek de oynamış kadar olursunuz. Retarder T V'de size göre bir sürü E T S videosu bulunmaktadır. İki ay önce paylaştığı videodan sonra bir ara vermişti. Ama artık şimdi büyük videolara geçiş yaptı. Artık yeniden sizlerle birlikte. Size görüşürüz diyorum. Bir sonraki reklamda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndük ama yağmur başlamış şansımıza. Yer yer foşur foşur. Şöyle. Aa, T'ye kalkmış. Hop. Yağmur. Zaten kaza yapıyoruz arkadaşlar. Bir de, bir de yağmur olmasa mükemmel olur. Şöyle inelim. Zaten arkadaşlar yolumuz az kaldı. Çarptık çarptık. Maşallah. İyi oldu, iyi iyi iyi. Şöyle. Bir sağ bir L G'ye. Arkadaşlar biz yanlış yoldan mı gidiyor? Biz yanlış yola mı döndük?
Arkaya gidilmiyor. Biz nereye gideceğiz? Arkadaşlar oyun bitirdi. Ha, geri geldi. Ne diyor? Okuyamadım ama. İnşallah doğru yoldayız. İnşallah. Şu okul dedikleri yoldan gideceğim. Sağdaki tabela da artık bir şeye yaramıyor. Bu olmuş ya. Ha şöyle. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz devam ediyor. Hatta şu an bitmiş bulunmakta. Aha yine bu yaptı. Şöyle. Aslında yol boyunca böyle de gidebilirdik. Şu an aklıma geldi. Böyle gitmek iyi oldu arkadaşlar. Şimdi hız sabitleyici buradan. Şuradan sağa döneceğiz.
Erken döndük bir dakika. Ben döneceğiz sandım. Evet. Şöyle. Evet, daha ilk defa, e, ilk bölüm arkadaşlar. İlk bölümden de artık bir şey demezsiniz inşallah. Düzelteceğiz oynamamızı. Ha şöyle. Şöyle park edelim. Niye kabul etmiyor lan? Lan otobüs boş. Arkadaşlar ilk başta da hata yapmıştık. Yolcusuz gelmişiz. Ve arkadaşlar bu bölümde de böyle olsun. Düzelteceğiz inşallah eksiklerimizi. Ee, bir sonrakine görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.